Herkese merhaba, SosyalBilgiler VIP kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersine ait Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden 5.sini çözeceğiz. 5. test Kültür ve Miras Ünitesi ile alakalı. Evet, dilerseniz soruya hep birlikte başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etme, yani göç etme nedenleri arasındadır? Mekke'de can güvenliğinin tehdit edilmesi, evet bu önemli bir faktördü. Medine'ye gidip devlet başkanı olmak istemesi, hayır. Medine'de sadece Müslümanların yaşıyor olması, hayır. Medine şehrinde ticaretin canlı olması, hayır. Mekke'de Müslümanlar güvenlik tehlikesi geçirdiği için bu yüzden göç etme durumunda kalmışlardır. Biz bu olayı 622 hicret diyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Emeviler dönemindeki aşağıdaki uygulamalardan hangisi halifeliğin saltanata dönüştürüldüğünün göstergesidir? Saltanat neydi gençler? Babadan oğula geçen yönetim sistemi. O zaman şıklarda babadan oğula geçen yönetim sistemini arayacağız. Arapçayı resmi dil ilan etmeleri. Hayır. Muaviye'nin oğlu Yezid'i halife ilan etmesi. Dikkat edin, babası oğluna yönetimi devretmiş. O zaman bizim doğru cevabımız bu olacak. Evet, üçüncü soruya geçelim. Abbasiler döneminde İslamiyet Türkler arasında hızlı bir şekilde yayılma olanağı bulmuştur. Bu durumun oluşmasına hangileri etkili olmuştur? Talas Savaşı'nda, Talas Savaşı neydi? Araplarla Çinlilerin savaşı. Türkler Abbasilere yardım ediyordu. Bundan dolayı hızlı bir şekilde İslamiyet yayılma alanı bulmuştur. Bir olacak. İki toplumun birbiriyle iyi ilişkiler içerisinde olması, evet. Abbasilerin hoşgörülü bir siyaset izlemeleri gibi faktörler etkili olacak. O yüzden cevap Denizli seçeneği. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabulünü kolaylaştıran etkenlerden birisi değildir? Ahlak kurallarının İslamiyet ile benzerliği, Türklerin bilimsel faaliyetlerle ilgilenmeleri, bu çok etkili değil gibi. Bakalım. Gök Tanrı inancı ile İslamiyet arasındaki benzerlik, evet. İslamiyet'in hoşgörülü bir din olması, evet. O zaman Türklerin bilimsel faaliyetlerle ilgilenmeleri Türklerin İslamiyet'i kabulünde kolaylaştırıcı bir etken olarak kabul edemeyeceğiz. Beşinci soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i benimsedikten sonra İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmesine örnek olarak gösterilemez? İkili devlet teşkilatını kullanmaları, Hayır. Abbasi halifelerinin baskılara karşı korumaları? Evet, istediğimiz bir durum. Anadolu'yu Haçlılara karşı savunmaları? Evet. Bizans'ın İslam dünyası üzerindeki baskısını engellemeleri. B, C, D şıklarına baktığımızda Müslüman dünyasını, halifeyi baskı altından, savaştan koruyorlar. O zaman cevabımız ikili devlet teşkilatı kurmaları olacak. Neydi ikili devlet teşkilatı? Türklerde yönetimi kolaylaştırmak amacıyla Doğu ve Batı şeklinde ülkeyi ikiye ayırarak yönetim şeklidir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Abbasiler ile Emeviler arasındaki farklardan biridir? Evet, ikisi de İslam devletidir. Doğru. Fetih hareketlerinde bulunmuşlardır. Doğru. İslamiyet'i geniş alanlara yaymak istemişlerdir. Doğru. Devlet hizmetinde Türklere görev vermiştir. Hangi devlet? Abbasiler. Emevilerde mevali politikası vardı. Neydi mevali politikası? Arap Müslümanları diğer toplumlardan, diğer milletler içerisinde yayılan Müslümanlardan ayrı tutmuşlardı, üstün tutmuştu. Bu yüzden Emeviler döneminde mevali politikası, yani Türkleri ya da diğer milletleri ayırmıştı. Bu yüzden Abbasiler ve Emeviler arasındaki farklardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden Türkler Abbasiler döneminde İslamiyet'e daha yatkın olmuştur. 7. soruyla devam ediyoruz. Tuğrul Bey. Buna göre Tuğrul Bey'in asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? Yaptığım fetih ve gazalarla devletimin sınırlarını genişlettim. Ülkeme göç eden Türk boylarının Anadolu'ya yerleşmesini sağladım. Türk boylarının Anadolu'ya yerleşmesini sağlamakla amacı neymiş? Bakalım. Anadolu'da ticareti canlandırmak? Hayır. Anadolu'yu bilim merkezi haline getirmek? Hayır. Abbasi devletine yardım etmek? Hayır. Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamak? Evet. Anadolu'yu yurt yapmak istemesi. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak. 8. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Gazneli Sultan Mahmud'un eğitim ve bilime önem verdiğini gösterir? Eğitim ve bilim. Abbasi halifeliğinden sultan unvanı alması? Hayır. Hindistan'a seferler düzenlemesi? Hayır. Alim, şair ve sanatçıları sarayında toplaması? Evet. Şehirlere kadılar atayıp yargı işlerini düzenlemesi? Hayır. Alim, şair ve sanatçıları sarayında toplayarak özellikle Biruni için sarayımın en değerli hazinesidir ifadesi Gazneli Sultan Mahmud'un bilime ve eğitime verdiği önemi göstermektedir.
9. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticarete önem verdiğinin göstergesidir? Ticarete önem verdiğini. Medrese açmaları, medrese eğitimle ilgili. Kervansaraylar yapmaları, evet, ticaretle ilgili. Moğollara karşı mücadele etmeleri, hayır, siyasi. Şehirlerin etrafını surlarla çevirmeleri, siyasi, askeri. Kervansaray, ticaret imkanlarını geliştirmek amacıyla yapılan unsurlardan birisidir. Kervansaray nedir gençler? Eskiden İpek Baharat yolu ya da diğer ticaret yollarında işte büyük kervanlarla, deve kervanları ya da eşek, at, her şekilde vasıtalarla bunlarla taşımalar yapılırken, ticaret işte erzak götürülürken bir yerden bir yere uzun yollar kat ediliyordu. Bu uzun yol kat etmelerinde o ticaret noktaları üzerinde belli noktalarda durup dinlendikleri alanlara kervansaray diyoruz. 10. soruyla devam ediyoruz. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Haçlı seferlerinin sonucunda matbaa, kağıt, pusula ve barut dört önemli buluş Avrupa'ya götürülmüştür. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Avrupa'da düşünce, bilim, sanatta ilerlemeler yaşanması olabilir. Kilise din adamlarına duyulan güvenin artması, hayır. Merkezi krallıkların güçlerini kaybetmeye başlamasına, hayır. Doğu ve Batı arasında ticari faaliyetlerin azalmasına, artmasına deseydi belki olabilirdi. Ancak azalması dediği için olmayacak. Evet, matbaa ne işe yarıyor? Kağıdın çoğaltılması, kitapların çoğaltılması, bilgi birikiminin artmasına sebep oluyor kağıtla birlikte. Pusula coğrafya alanında gelişmelere sebep oluyor. Bilim alanında coğrafi keşiflere sebep olacak. Barut yine aynı şekilde Avrupa'nın siyasi yapısında değişikliklere yol açacak. O yüzden cevap Adana seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? 1243 Köse Dağı Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğollara yenilmesi sonucunda Anadolu'da Türk beylikleri tekrar ortaya çıkmıştı. Yani neyi gösteriyor? Siyasi birliğin bozulduğunu, otoritenin azaldığını gösteriyor. Anadolu'da Türk birliğinin bozulduğunun göstergesidir, evet. Türkleşmeye başladı, hayır. Merkezi otoritenin güçlendiği, hayır. Aksine zayıfladığının göstergesi. Anadolu'nun kesin Türk yurdu olduğu, hayır. Cevap Anadolu'da Türk birliğinin bozulduğunu gösterir. Siyasi birliğin bozulduğu anlamına geliyor. Evet, gelelim son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi tarihi İpek Yolu için söylenemez? Tarihi İpek Yolu ticaret açısından önemli. İpek Yolu Çin'den başlayıp Avrupa'ya uzanan ticaret yoludur. Doğru. İpek Yolu yalnızca ipekli kumaşların taşındığı ticaret yoludur. Hayır.
Türk-Çin mücadelesinin nedenlerinden birisidir. Evet. Doğu ile Batı arasında bir kültür köprüsü ortaya koymuştur, olmuştur. Doğru. İpek yolu sadece ipekli kumaşların taşındığı bir ticaret yolu değildir. Evet, cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın gençler.